Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün inşallah uzun uzadıya tevhidin özelliklerinden, tevhidin yapısından bahsedeceğiz. Özellikle İbrahim Suresi 24. ayeti kerimeden itibaren hem birkaç ayet işlemiş oluruz, hem de tevhidin yapısını daha iyi öğrenmiş oluruz. Allah-u Teala bu ayetlerle özellikle özelliklerin yapısını bildirmektedir. Tabi değişik ayetlerde bir takım hususiyetlerden bahsetmektedir ama bu neredeyse bir ana konu işleniyor İbrahim Suresinde. Özellikle tevhidden bahsederken okuyalım. Allah'ın hoş sözü, kökü sağlam. Hoş sözü derken bu ayet tevhidden bahsetmektedir. Kökü sağlam, dalları göğe ve doğru olan Rabbinin izniyle her zaman meyve veren hoş bir ağaca benzeterek nasıl misal verdiğini görmüyor musun? Bakın misale bakın. Tevhidin özelliklerine ve hususiyetine böyle güzel bir giriş yapmaktadır Allah-u Teala. İnsanlar ibret alsın diye Allah onlara misal gösteriyor. Evet. Bizim ibret almamız için elbette ki birçok misaller Allah-u Teala vermiştir. Allah-u Teala kendi kitabının tefsirini en güzel şekilde yapmıştır. Şimdi hani görmedim mi diyor. Yani Allah tertemiz bir kelimenin misalini verir. Tertemiz kelime nedir? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Evet. Şimdi bu Rabbimiz işte o tertemiz kelime tıpkı bir ağaç gibi. Kökü yere yerleşmiş sapasağlam bir ağaç. Neden bir ağaca benzetiyor Allah-u Teala? Her şey daha fidan iken başlar. Tepeden başlamaz. İşte bazı insanlar ne yapıyor? İşte tepeden başlıyor. Hem tevhidi çürük oluyor, hem devleti çürük oluyor, hem itikadı çürük oluyor. Düşünebiliyor musunuz? Evet. Yani bir ağacın kökü en sağlam köktür. Oradan neşet ettiği zaman gövdesi, dalları hepsi sapasağlam ortaya çıkar. Ve varlığını korur. Eğer kökü sağlamsa, kökü sağlam değilse hiçbir zaman varlığını koruyamaz. Eğer bugün işte ne kadar işte İslam dünyasına baktığınız zaman İslam etiketi taşıyan beldelere baktığınız zaman kökünün sağlam olmadığını görüyoruz. Çünkü Kökü sağlam değil ki. Tamamen işte bir takım karışımlardan ibaret işte uydurma düşünceler, uydurma tezler, İslam düşüncesine öyle pis, öyle çöp diyeceğimiz artıklar karışmış ki bu ta ki tefsirlerimize kadar maalesef girmiş. Fıkıhlarımıza girmiş. Kitaplara girmiş. İtikadımıza girmiş. Tamamen neredeyse o söylenen la ilallah, la ilahe illallah çürümüş bir kelimeye benzemiş. İnsanlar la ilahe illallah diyor ama içeriği boş, içeriği çürük. Ne olur? İtikatlar çürüyor, ruhlar çürüyor, kokuşuyor adeta. O yüzden biz la ilahe illallah'ın genel yapısını öğreneceğiz ki itikadımız sağlam olsun, fıkhımız sağlam olsun. Öyle bir sağlam kitaba tutunacağız ki o bizim Allah'ın kitabı olacak. Öyle bir sünnete sarılacağız ki hiçbir beşeri düşünce katılmamış, Kur'an'ın bizzat pratik yaşayıcısı olsun. Evet. O zaman itikadımız sağlam olacaktır. Her şeyimiz sağlam olacaktır. İşte tüm ilişkilerimiz sapasağlam olacak. Çünkü bu göklerin, yerin Allah tarafından konulmuş bir yasasıdır çünkü. Evet. Yasasıdır. Allah'tan başka ilah olmadığına şehadet ederim. Yani Allah'tan başka hiçbir şeyi tanrısallaştırmam. Hiçbir şeyi kutsallaştırmam. Tek yetkili ister siyasette olsun, ister ekonomide olsun, isterse itikadımıza, inanç sistemimize olsun. Tek yetkili Allah-u Teala'dır demenin özüdür bu. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah da onu bizzat Allah tarafından görevlendirilmiş ve kitabın pratik uygulayıcısıdır Muhammed Resulullah. İkinci söylediğimiz söz bizzat şehadetin ikinci esasıdır. İşte Rabbinin izniyle bu ağaç her zaman, her mevsim meyvesini verir. Meyvesini vermeyen bir ağaç varsa kurumuştur, kokuşmuştur, çürümüştür. Bu söz, bu iman o kadar önemlidir ki, hayatını, hayat sistemini ona dayandıran bir fert, bir toplum her zaman ondan meyvesini alır. Bu inanç kimin kalbine girmişse, bu kelime kimin ağzından dökülmüşse mutlaka ondan güzel meyveler, salih ameller, namazın meyveleri, orucun meyveleri, salih davranışlar, iffetli namuslu davranışlar, adil hareketler dökülecektir.
Resullerin davranışları, ahlakları, Allah'ın razı olduğu bir hayat tarzının oluşumları, meyveleri görülecektir o kimsede. O ailede, o toplumda. Hangi ülke, hangi toplum tevhid inancına sahip çıkarsa o toplumun, o ülkenin, insanlığın amelleri, eylemleri, davranışları, hayatları, hukukları, okulları, sosyal yaşantıları, her şey güzel olur. İnsan birkaç kelime söyler ve Müslüman olur. Bunun için uzun uzadıya merasimlere gerek yoktur. Sadece bir kelime. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Bunu söyleyen kimsede çok büyük değişiklikler meydana gelir. Söylemeden önce kafirse söylediği andan itibaren artık o Müslümandır. Önceden pis idi, necis idi, şimdi temiz. Önceden cehennemlik iken şimdi cennet kapıları yüzüne açılmıştır. Evet, abartmıyorum. Abartmadan söylüyorum. Mekke toplumunda özellikle Müslümanlar iman ettiği zaman La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediği zaman cahiliye tutunamıyordu. Kirler temizleniyordu. Evet. Abartmadan söylüyorum. Peki acaba ne var ki bu kelimede? İnsanı birden bire bambaşka bir insan yapıyor. Nedir bu kelime? İnsanı babasına bile yabancı yapıyor. Evet, bu kelime sayesinde babasına bile yabancı olabiliyor. Eşine yabancı yapıyor. Kocasına yabancı yapıyor. Yani altı harften meydana gelen bir kelimeyi iki dudağınız arasına çıkardınız mı tıpkı sihirli bir derek gibi insanı bambaşka yapıyor. Nasıl bir şey bu? Aslında onun manası da muhtevasındadır. Mekke müşrikleri niye la ilahe illallah söylemiyordu? Yani geliyorlar müşrikler Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme 1000 tane kelime ister söyleyelim. Yeter ki o kelimeden vazgeç diyordu. Demek ki sıradan bir kelime değilmiş, değil mi? Yani Kabe'de kendi kafalarına göre itikad açısından hükümler koyuyorlar. Kabe'de işte bir takım Allah ile kul arasında işte salihleri, melekleri veya başka şahısları, önderlerini vesile ediniyorlar. Bunların hepsinden vazgeçmesi demekti. La ilahe illallah dediği zaman. Her şeyi Allah'a vermesi demekti. Bir sinek bile yaratmaktan aciz olan, evet, bir sinek bile yaratmaktan acizlere vesile edinmektense her şeyi yaratan Allah'a yönelmek daha iyi değil mi? Daha evla değil mi? İşte tevhidin daveti böyle geliyordu.
Şimdi özellikle Müminun suresinde bir ayet-i kerimeyi paylaşmak istiyorum. Okuyalım. Hayır diyor. 100. ayet-i kerime. Müminun suresi 100. Hayır, hayır. Bu sadece diliyle söyleyiverdiği, ağızla geliverdiği bir sözdür. Kendi lafıdır diyor. İşte bugünkü şehadetin içeriği bu. O günkü şehadetin de içeriği işte bu. Aradaki fark bu. Manasını anlamadan, ruhuna inmeden, ne dediğine, hangi taahhüdün altına imza attığını farkına varmadan ağzının ucuna geveleverdiği bir söz diyor Rabbimiz. Bunu Rabbimiz söylüyor yine. İşte aradaki fark bu. Bu kelimeyi diliyle söylediği halde bu kelimenin gerektirdiği bir hayatı yaşamayan kişi tıpkı susayıp su içmesi gerekirken su içmeyip de eline tesbih alıp sabaha kadar su su diye tesbih eden kimse gibidir. Bu kelimeyi söylerken bizler çok büyük bir mesuliyetin altına giriyoruz demektir. Allah Teala ile anlaşma yapıyoruz demektir. Allah Teala ile sözleşme yapıyoruz demektir. Evet. Akitleşmektir. Çok büyük bir taahhüdün altına imza atıyoruz demektir. Hayatımızın imzasını atıyoruz. Ahiretin imzasını atıyoruz. Ölümden sonra ötesinin imzasını atıyoruz. Bu düşünce bizim tüm hayatımıza hakim olmalıdır. Bundan sonra hayatımıza başka yer veremeyiz. Bu kelimeye muhalif olan her söz, her hareket, her düşünce, her eylem, her sistem yalan, yanlış olacaktır. İşte tüm irademizi Allah'a teslim etmeliyiz. Artık kafir gibi, müşrik gibi dilediğimizi yapamayız. Evet. İşte La ilahe illallah demek odur hayatımda tek yetkili demektir. İster siyasetinde olsun, ister ekonomide olsun, ister sosyal yaşantımda olsun, benim tek yetkilim Allah'tır diyebilmektir La ilahe illallah. Yani bu kelime biz Allah-u Teala'yla az önce dediğim gibi anlaşma diyoruz. Bu kelimeyle biz kendimizi Allah'a veriyoruz. Allah'a veriyoruz. Göklerde yerde Allah'tan başka hayata karışacak ilah yoktur. Ve bizler tüm varlıkları onun kulu kölesiyiz. Bu alemde bütün daha büyük gerçek yoktur diyoruz açıkçası. İnşallah kısaca bir katkım oldu. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler dilerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.